Sana da yazık.
Ben yaptım bitti, hadi benim suçum. Bana diyecekler ki aa yaptın masum oynama. Evet yaptım, benim hatam. Ben yaptım.
Senem bitti mi gerçekten?
Ne bitti mi?
Yani bu e, kötü şeyleri, maddeyi sıfırladın mı hayatında? Sen gerçekten bunu istiyor musun?
Ben, ben ona bağımlı değilim.
Bunu tekrar yenileyelim. İnsanlar şu an gerçekten çok üzgün.
Ben bağımlı değilim. Ben kendim istersen ben yaparım.
Kurtulacağına...
Ama ben boşluktan işim yok, hayatım düzgün gitmiyor. Aileme nasıl bakarım, ona nasıl bakarım, nasıl hayatımı geçindiririm, yarın ne olacak?
Ay bu yarın korkusu o kadar kötü bir şey ki. Ben daha seni görmeden önce burada konuştuğumuzda söyledim. Bir kız dedim yarışma kazanıyor. Bütün kapıların açıldığını zannederken iş sıkıntısı çekiyor.
Ben hiçbir zaman kapılar açıldı diye düşünmedim. Ben yarışmaları birinci olayım diye girmedim.
Ama sonuçta kazan, kazandın.
Kazandım evet.
Çalışmaya da ihtiyacın vardı.
Ben yarın ne olacak diye bakıyorum. Ben normal bir işte çalışan bir vatandaş da olabilirdim. Ama benim yarın kaygım hiçbir zaman bitmeyecek. Ben bir aileye bakıyorum.
Senemciğim ama baktığımız zaman sen yarışmadan derece alıyorsun. Normalde derece aldıktan bir yıl sonra bütün basın etrafını çevreler, röportajlar.
Ben hiçbir zaman güzel olduğumu düşünmedim.
Röportajlar yapar, kapılar açılır.
Ben hiçbir zaman güzel olduğumu düşünmedim. Bu benim için bir işti. Ben çalıştım, yaptım, kazandım.
Sen güzelliğimi, kadınlığımı kullanayım o boyutta.
Yapmadım.